Şimdi Recep abinizin, namı değer Amigo Miloş abinizin <laughs> konsantre olamadım ben de. <laughs> Nihat Özdemir hayatımın en güzel teklifini yaptı bana. Atkısını takacak. Ama bir hatam var dedi bana. Hayır dedim hanımefendi dedim ben. Akdeniz akşamları. Bir, iki, üç. Önce Antalyaspor T V'ye bu güzel programı hazırladığı için teşekkür ederim. Tüm camiamıza ayrıca Antalyaspor T V hayırlı olsun. Recep Güler harbi Antalyalıdır. bin dokuz yüz elli üç doğumlu. Kızılsaray Mahallesi'nde doğdu. Baba mesleği yaptı kırk sene. Halde kabzımalık yaptı. Ondan sonra hayatımız Antalyaspor'la işimizle gücümüzle devam ettik. <laughs> Yedi harfli bir aşktır Antalya. Ben kırmızı beyaz Antalyaspor, Antalya hastasıyım. Antalyalıyım ve Antalyaspor hastasıyım. Antalyaspor biliyorsunuz bin dokuz yüz altmış altı yılında kuruldu. Tabii o zaman kurulduğu zaman biz küçüktük. Maçlara gidiyorduk. Ama benim esas Antalyaspor sevdalım yüzme takımında başladı. on altı yaşındayken Antalyaspor yüzme takımında kaleci olarak çalıştım. Yüzme takımlarına gittik geldik. Daha sonra P A F takıma girdim arkadaşlarla. Dolayısıyla yavaş yavaş derken Antalyaspor sevdalığı bizde büyüdü. Ama türbün olayına gelince o da arkası arkasına bin dokuz yüz seksen yılında e, türbüncülüğe başladık. Çok güzel bir soru sordunuz. Harika bir soru. Amigo demek Meksikaca arkadaş demektir. Ben tabii maçlara gelip gidiyoruz böyle amigoluk falan bir aklımdan geçen bir şey yok. Ama bir hayran olduğum bir kişi vardı. Amigo Orhan vardı Eskişehir'in. O sahanın ortasına çıkıp şöyle bir yapardı. Tüm türbünleri ayağa kaldırdı. Ben daha o zaman on altı on yedi yaşında hayret, o zaman televizyon yok bir şey yok. Tüylerim kalktı. Bunu yapardı. Hep aklımda oydu. Bir de Mazhar babamız vardı bizim Antalyaspor'umuz vardı. Ondan sonra İlistir var derken biz arkadaşlarla gittik. Amigo dedi ya, üç yol vardı eski Atatürk'te şampiyon olduğumuz sene değil de bir sene önce seksende. Arkadaşlarla yedik içtik gel türbüne geldik. Böyle yokuşu vardı şeyin, kapalı türbün şeyde eski statta. Stada geldik çıt yok. Biz bir başladık arkadaşlara o tezahürat ede ede kalktık geldik aşağı kadar oturduk. Biz oturduk sustuk, türbün de sustu. Naşşarav vardı, Doğan Naşşarav vardı. İşte Mehmet Uluç vardı, Ahmet Uluç vardı. E, hepsine selam olsun buradan. Mehmet abi de rahmetli oldu, Allah rahmet eylesin. Ya Miloş dedi, sen dedi Antalya'yı seviyorsun dedi. Bak dedi Antalyaspor'da oynuyorsun, şarkı söylüyorsun dedi. Sevilen bir insan. Ya ne güzel gelirken dedi şuraya dedi, türbünleri coşturdun dedi. Hadi abim dedi şuraya çıktı. Abi olur mu? Ulan bir baktım bacağımdan elimden tuttu beni. Türbünün şeyini duvarına koydular. Abim şöyle bir elimi açtım. İşte ben buna hastayım. on bin kişi ayakta, bütün gözler bende.
Haydi başla Antalya tezahürat diye. Ben çok sevdim bunu. İnsanları çok sevdim. Demek ki insanlar beni çok seviyormuş ki elimi kaldırdığım zaman bütün tribünler ayağa kalktı. İşte ben o gün Antalyaspor Amigo'nun hazzını yaşadım. Ve karşıda Ali dayı ile birlikte sıfır yedi gençlik çok güzel anılarımız yaşadı. Çok güzel e, deplasmanlarımız oldu. Yani amigoluk bambaşka bir duygu. Felsefem vardır. Her zaman hem iş hayatımda hem sosyal hayatımda hem tribünde küçüklerime sevgi, büyüklerime saygı gösterdim. Hem iş hayatımda, normal hayatımda hem tribünlerde bu sevgiyi kazandım. İkisi de çok güzel. Ama tribün olayı bambaşka. Çünkü orada bir e, heyecan var. Antalyaspor heyecanı var. İnsanların heyecanı var. Özel, benim için çok e, özel oluyor Antalyaspor taraftarlı olmak. Şimdi tezahürat bizim ilk sene şampiyon Atatürk Stadyumu'ndaki şampiyon olduğumuz tezahüratlar vardı. Çok güzel. Burada da var. E oradan bir tane eskiden bir tane nostalji olsun. Kalemizde Mehmet Ali var. Kalemizde Mehmet Ali var. Geri dörtlü çelikten duvar. Orta saha hepsi canavar. İleride Mehmet Orhan var. Böyle yıkardık ortalığı. Bir tane daha vardı, çok güzeldi. Antalya, Antalya şanımız, feda olsun canımız. Antalya, Antalya şanımız, feda olsun canımız diye on beş bin kişi tribünlerde yeri göğü inletirdik. Biz bu besteyle şampiyon olduk. Çok da güzeldi. Tribünlerin bir lokomotifi vardı, sıfır yedi gençlik. Tribünlerin lokomotifidir. Onlar biz de katarız. Onlar başladı, biz devam ederiz. Elimizden geldiği kadar desteği veriyoruz yani. Yok, tesadüf değil. Ben küçükken ablam beraber düğünlerde böyle twist vardı, bilmezsiniz siz. Sesim güzel olduğunu fark ettim. Lise konserlerinde çıktım. Ondan sonra bir baktım Dandan Aile Gazinosu vardı. Orada ses yarışması oldu bin dokuz yüz yetmişte. Ben Samanyolu şarkısıyla birinci gelmiştim orada. <laughs> yetmişli yıllarda. <laughs> Derya Motel vardı burada. Çok ünlülerin geldiği, sanatçıların ve Zeki Müren de geldiği çok e, beğendiği bir yerdi. Çok iyi bir de dostluğumuz, arkadaşlığımız oldu, sanatçılığımız oldu. Yani tribündeki sanat başkadır, sahnedeki sanat başkadır ama hepsinin ayrı değeri vardır. Ben sanatımı, şarkı söylemeye hala devam ediyorum ara sıra. Çok da güzel. Programlar arıyorum. Antalyaspor taraftarı tribünleri doldurmak demektir. Benim için Antalyaspor taraftarı demek, maça gelirken eğer evinde kırmızı beyazını giyiyorsa, atkısını takıyorsa benim için taraftar olur. Geleceksin tribüne, burada takımını destekleyeceksin, atkıları sallayacaksın, takımına destek vereceksin ki takımın coşsun, galip gelsin, biz de evimize mutlu bir şekilde gidelim. Biz çok günler, çok anılarımız var tribünlerde, bilhassa şampiyon olduğumuz sene. O zamanki taraftarlık daha başkaydı. Bir deplasmana giderdik, on bin kişi giderdik. Şehir akardı. Bir hafta dışarıdaydık, bir hafta buradaydık. Harika bir taraftarımız vardı. Çok güzeldi. İnsanlar Coşkuyla bir haftayı bu maçta ne yaptık, gelecek hafta hangi maça gideceğiz sohbetiyle güzel günler yaşıyorduk. Taraftarlık heyecandır abi. Antalyaspor sevdalı aşktır. Artık hayatımızın kırk beş senesini Antalyaspor'a verdik. Tribünlerde verdik. Milli takımın amigolünü yaptık. Demin de söylediğim gibi hep sevgi ve saygı üzerinde tribünleri yaşatmaya çalıştım. sıfır yedi gençlik var bizim. Gençlerimiz ekseriyetle orada toplanıyor. Çocuklar çok güzel destek veriyor. Şimdi orada öyle bir Antalyasporluk var ki seyirci vardır. Takım pozisyona çıktığı zaman bağırırlar, tezahürat ederler. Ama sıfır yedi gençlik doksan dakika hiç susmaz çocuklar. Kolay değil. doksan dakika. Biz gençleri o tarafa yönlendiriyoruz. Tabii ki mutlaka maraton tribünlerinde, Rixos tribünlerinde bir lider olması lazım. Biz artık yaşlandık. altmış dokuz yaşına geldik. Birilerinin çıkması lazım. Ama bir türlü çıkmıyor veya seyirci mi kabul etmiyor? Kabul etmesi lazım. Ben üç dört maç gelmedim, ihracat yapıyordum Fethiye'de. İnsanlar tabii abi sen olmayınca beyaz saçın sakalın olmayınca enerji alamıyoruz falan. Yani taraftarlarımız, gençlerimiz gelsin maçlara. Aileler gelsin. Ailelerle birlikte, o gençlerle birlikte hep beraber takımımızı destekleyelim. Ya, tabii ki ben istiyorum. Ali dayı mesela tribünlerde Ali dayımız var. Ali dayımız artık yaşlandı. Birileri çıksın artık. Birileri çıksın ki bu insanlarla diyaloğa kursun. Tribünde amigo demek sevgi ve saygı demektir. İnsanlara karşı güzel şeyler söyleyeceksiniz ki insanlar seni sevsin, takımını sevsin. Seni sevmezse zaten çıkamazsın o tribüne. Gençler bizim canımız ciğerimiz. Şimdi eskiden üç büyükler falan filan ben her şey yapmak istemiyorum. Şimdiki yetişen nesil gelen tribüne gelen Antalyasporlu olarak geliyor. Bizim zamanımızda Antalyaspor yoktu. altmış altılarda yetmiş yedide o zaman kuruldu. Şimdiki gelen nesil Süper Lig'de oynayan bir Antalyaspor taraftarı olarak geliyor. Bakıyorum ben gözü o kadar heyecanlı ki hele çocuklar falan bazen tribüne çocuklar çıkarıyorum burada. yirmi üç Nisan'da o çocuklar böyle bir sevgi. Onlar artık Antalyasporludur. Onun arkadaşları da Antalyasporludur yani. Geliyor. Antalya gümbür gümbür geliyor. Burada bir sıkıntı var. Biz Antalya kozmopolit şehri olduğumuz için Türkiye'nin her tarafı insanlar geliyor. Yani Fenerli geliyor, Galatasaray, Beşiktaş'ı geliyor, Memleketi geliyor. Ama burada yaşıyorsan, bu memlekete ekmeğini yiyorsan bu tribüne geldiği zaman Antalyaspor diyeceksin. Başka bir şey yok. Hayatımın ben Antalyaspor'a adadım. Antalya'da Antalya sıcak bir iklim olduğu için iklimsel dolayısıyla Türk milli takım maçları burada oynanmaya başladı. Tabii biz de Antalyaspor amigosuyuz. Türk milli maçı olur da ben burada çıkmam mı tribüne? Biz çıkmaya başladık. Bütün maçlarımızda burada amigos olarak tezahürat, coşturuyor insanları. Ben Türk milli takım maçında en çok neyi seviyorum? Bu aileler getiriyor çocuklarını. Ne mutlu Türk'üm diyene böyle büyük tezahürat yapıyor. O çocuklar nasıl bağırıyor? O milli duyguyu hissediyorlar. Bunlar çok önemli şeyler. Tabii ben yirmi beş defa milli takımda amigolunu yaptım. Dolayısıyla Gana maçında burada o zaman pandemi vardı, sıkıntı vardı. Nihat Özdemir hayatımın en güzel teklifini yaptı bana. kırk iki sene Antalyaspor amigoluk yaptım. yirmi beş sene on yedinci maçımdı, milli maçımdı. Nihat Özdemir dedi ki, Miloş dedi nasılsın dedi bana. Çok iyiyim dedim başkanım dedim. Aşılarımı da vurdum. İki aşımı da bomba gibi. Buğra dedi sekreterine. Miloş dedi çok emek verdi dedi milli takıma. Avrupa Kupası Azerbaycan'ın milli takımımız amigos olarak götürüyoruz dedi. Hemen işlemleri yapın dedi. Bu benim için hayatımın en güzel noktasıdır. Dolayısıyla tabii biz yine milli maçlara gidip geliyoruz falan. Bu arada Katar'a gittik. Antalyaspor Beşiktaş Katar maçında. Katar'da oynandı Türkiye Kupası finali. Bir baktım Katar hikayesine <laughs> gelecek olursak bizim Murat Özgen'i Katar'dan arıyorlar. Ya işte Antalyaspor amigosu Miloş'u, milli takım amigosu Miloş'u Katar'a davet etmek istiyoruz. Abi dedi telefonunu veren mi dedi. Dedim Murat niye vermiyorsun abi, versene ya. <laughs> <laughs> Neyse beni aradılar. Dedi, abi de böyle böyle dedi. Biz davetle çok güzel bir altı gün yaşattılar bize. Öyle ki, öyle güzel anılarımız oldu ki hatta ilk günde Katar'da otuz iki tane ülkenin katılan ülkenin amigolarını çağırdılar. Katılan. Bir ara orada bir hanımefendi çıktı. Dedi her dedi ülkenin dedi amigolar kalksın da bir iki Antalyaspor'ları söylesin dedi. O kalktı, işte Brezilyalı kalktı, şu kalktı, bu kalktı. Yanımızda pek Meksikalı vardı. Meksikalı'da bir şeyler söyledi. Yanımda tercüman var benim. <laughs> Dedim söyle bunu, biz dedim Meksika'yı hala yapıyoruz dedim. Onlar yapmıyor mu dedim ben. <laughs> Bana geldi sıra. Dedim ben dedim milli maçlarda da şeylerde de Antalyaspor maçlarında biz üçlü yaparız dedim ben. Kalktım ayağa, başladım. O şş, bir, iki, üç. Türkiye, Türkiye, lay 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 lay. Antalyaspor maçlarında yaparız. Ama dedim bunları yaparız dedim. Antalyaspor maçlarında bir özelliğimiz var dedim ben. Biz sıfır yedi dakika dedim ben. Bize has olan Akdeniz Akşamlar şarkısını söylerim dedim. Yanımda tercüme var, tercüme ediyor. Hadi dedim söyleyelim dedim. Söyleyelim bakayım. Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Hele bir de aylardan Temmuz ise bir başka, sahilde insanlar kol kola sımsıcak, coşmamak elde mi böyle bir akşamda, işte ben böyle bir akşamda aşık oldum, işte ben böyle bir akşamda aşık oldum derken otuz iki tane amigoyu, o dünyanın her bir tarafındaki amigoyu ayağa kaldırdım. Bunu söylettirdim alkışlarla. Bildikleri kadar böyle birkaç defa yaptırdım. Harika bir ortam oldu. Benim için büyük bir onur. Bütün dünyaya böyle bir şey yok ya. <laughs> Şimdi Recep abinizin, namı değer Amigo Miloş abinizin <laughs> hayatımda tek unutamadığım şey vardır. Rahmetli Haşmet Tur kulüp başkanımızdı, Neyek hocamızdı ve biz Balıkesir bir Karşıyaka maçına gittik. otuz bin kişi gittik. Orada iki iki beraber gittik ve en çok unutamadığım ilk defa şampiyon Süper Lig'e çıktığımız Balıkesir'deki oynadığımız maç. Orada şampiyon olduk. Antalya'ya gelişimiz, şehre girişimiz, tribün şehri dolaşmamız, bunlar unutulacak şeylerdi. Biz ha, acıyı da gördük, küme düştük, üzüldük, tekrar şampiyonluk yine sevdik ama benim için o şampiyonluk e, unutulmaz yani. Biz Antalyaspor'uz. Antalyaspor olmak ayrıcalıktır. Atam ne demiş? Şüphesiz ki dünyanın en güzel şehri Antalya'dır. Bu şehirde futbol oynamak, yaşamak çok önemli. Onun için futbolcu kardeşlerimize o formanın hakkını verin. Tamam profesyonelsiniz, ekmeğiniz için geliyorsunuz ama bazı izliyorum. Gol attığınızda o sevinciniz bize moral veriyor. Her zaman gol attığınız zaman birbirinize bağlanın. Bu takımın Antalyaspor'un en iyi şekilde en iyi yere gelmesine başarıyla yerine getirin. Ayrıca Nuri hocamıza da burada teşekkür etmek istiyorum. Bir, ha, iyi olur, kötü olur çünkü futbolda şeyler var. Hiç üzme Nuri Hoca. Biz yine yolumuz akar gider. Biz yine iyi yoldayız. Kafanızı yormayın yani. <laughs> Şimdi Antalyaspor T V'sine buradan bir şeyle seslenmek istiyorum. Bakın arkadaşlar. sıfır yedi Gençlik Grubu taraftar grubudur. Bakın izlerseniz Bütün takımların kale arkaları taraftar vardır. Maratonu, Rix, her türlü bir şeyler otururlar. Ama Türkiye'de belki de ben ilkim. Maratonda, Rixos'ta böyle maraton dolaşan hem milli maçlarda hem Antalyaspor maçlarında dolaşan kişiyim. Taraftar sıfır yedi gençlik susmaz abiciğim. Ama buradaki maraton tribündeki taraftarlar, Rixos tribündeki taraftarlar heyecan olursa, bir hareket, takım iyi oynadığı zaman coşarlar. Aslında kötü oynadığı zaman da coşmak lazım, takımımıza destek vermek lazım. Tabii bakıyorum ben tribünde, biliyorsunuz benim yerim karşıda. E, belli bir grup var. Biz başlıyoruz sıfır yedi gençle birlikte kırmızı beyaz en büyük Antalya yapıyoruz. İşte saldırın saldırın Antalya yapıyoruz. Ama insanlar bazen oturuyor. Ben de kızıyorum. Maça geldiyseniz, takımınızı destekleyecekseniz taraftara uyun ki takımımızı ateşleyelim. Takım gol atsın. Yani e, işin rejonu zaten bu. Ben her maçta burada çocuklar fotoğraf çektiriyor, insanlar fotoğraf. Ben kimseyi reddetmem. Milli maçta burada çıktım dışarı, fotoğraf çekti. Kızla annesi geldi. Ya Recep Bey de çok iyisiniz ya. Bütün tribünleri ayağa kaldırıyorsunuz dedi. Ama dedi, bir hatam var dedi bana. Hayır dedim hanımefendi dedim ben. Çocuğun eline mi bastım yoksa dedim. Yok dedi beyefendi ya dedi. Seni dedi klonlamak lazım dedi. Her vlog bir tane senden lazım dedi. Hakikaten doğru. İnsanları bir lider istiyor. Bak ben bu tarafa geçiyorum. Burada coşuyoruz. O tarafa burası susuyor. Olmuyor. Ama tabii nereye kadar yetişeceksin? Tribüne gelen insanlar Antalyaspor desteklesin. Oturmaya gelmeyelim kardeşim ya. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Maç doksan dakika. Bırakın tezahüratı. on dakikada bir Antalya diye bağırsak takımı ateşlenir. Ya bakıyorum huh çekiyoruz. Ya kimisi çekmiyor, kimisi çekiyor. Ya bunu huh demek zor bir şey değil. Veya türbüne gelip tezahürat ediyoruz. Ya şöyle ayağa kaldırıyoruz herkese. İşte üçlü yapacağız. Hemen oturuyorlar. Ya zamp mı var diyorum ya. Ayakta seyredin. Millet, millet maçı ayakta seyrediyor. Biraz da ayakta seyredelim. Takımımıza heyecan verelim. İnsan ayaktayken daha güzel hareketler yapar. Ama yok, hemen oturuyorlar. Sanki zamp var. Şampiyon olduğumuz Atatürk Stadı'nda çıktığımız zaman bütün tribünler ayağa kalkardı abicim. Sahanın ortasına çıkardım ben. Sahanın ortasına çıkardım. Bir başlar üçlü çekerdik. Bütün stat. Şimdi o heyecan yok. Bu yok demeyelim de yine de var da daha iyi olsun. Daha iyi olsun. Taraftar geliyor buraya. Maçı seyrediyoruz. Bir gün önce ne yapacağız falan filan derken biz burada maçı kaybettiğimiz zaman homurdanıyor millet, kazandı seviniyor gidiyor. Evinden kapı, evine gidiyor. Ama yöneticilik çok zordur abiciğim. Biz gidiyoruz evimize. Ertesi gün başkan diyor ki yarın ne ödememiz var? Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Çok zor bu işler. Takımımıza sahip çıkacağız, yönetimimize sahip çıkacağız, başkana sahip çıkacağız. Hepimize sahip çıkmamız lazım yani. Liderliktir yani bu. Gözler senin gözünün üstüne bakıyor. Şimdi mesela tribünde çocuklar sıfır yedi genç. Şimdi bir de şu var. sıfır yedi gençte üç tane dört tane sette insan var. En aşağı on beş tane çocuklar yayılıyorlar. Gelen taraftarları yönlendirmek için. Ben hayranım onlara. doksan doksan dakika coşuyorlar ha. Takımın elinden gelen her türlü destek. O çocuklara ne verilirse helal olsun ya. Vallahi helal olsun. Çünkü durmuyorlar abi. Ama biz ne yapıyoruz? Ben tekim orada. İkinci bir şey kişilere getiriyorum. Yine olmuyor. İlla ben olacağım diyor. Olduğu kadar, elimden geldiği kadar Antalya yıllarca Miloş, Amigo Miloş olarak desteğimi verdim. Hala da vereceğim. Benim bir tek ricam var. Allah gecinden versin de ölürsem benim cenazemi şurada bir cenaze namazı kıldırsınlar bana yeter. <laughs> Seviyorsan takip et.